Evet arkadaşlar, Beybolat 5820 hızar motoru. Motor tipi iki zamanlı benzinli motor. Güç silindir 3.4 beygir 58 cc, yakıt depo kapasitesi 0.55 litre. Primer pompa var. Hava filtresi, diyafram, starter, magnezyum alaşım, kılavuz uzunluğu 50 santim, zincir 3.8 kalınlığında, 34 diş, boş ağırlığı 4.7 kilo olan harika bir motor. Şu an motorun test aşamalarını gerçekleştiriyoruz. Motoru bir konumuna alalım ve start. Anlatmaya gerek yok. Ürün ortada. Tekrar bir defa daha alalım.